Dı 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 dı
<laughs> Ve yerin altına da iniyor.
dı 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 dı.
<laughs> Ay.
İniyor. Dı dı. Oha, Bedrock'a kadar inmiş anasını satayım. Hay.
Ay.
Dın dın dın.
Süper.
Var ya ben şu an F sekizde baktım, bir de F bire bastım.
Ve bir,
O kadar komik göründü ki var ya.
ve bir videoda daha beraberdik.
<laughs> Bir de sen yukarıdan aşağı fırladın böyle, o kadar komikti ki.
Ha, bir video daha daha beraberdik. Bay bay.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu videoda saçmalamış olabiliriz. Bazı böyle saçmaladığımız videoları da koyacağız. Ee, görüşmek üzere.
<laughs>
Genç bir bana bak, selam ver. Yukarı doğru uçuyoruz.
Uhu, sonsuzluk ve ötesi.
Ha, biz öldük, Nirvana'ya ulaştık, bak gidiyoruz. Oğlum şurayı o, ya bunu hangi ateist yapmış ya? Gel gel şu biyoma bir bak Allah'ını. Şurada bir başka biyom, şurada bir başka biyom, şurada bir başka biyom.
Oha.
Allah'ım ya Rabbim. Ne biçim bir şanstır la. Güvenç ne biçim server kurmuşsun.
Tamam tamam, bunu boş ver. Bu videoyu koyma bak, yeni bir video çekeceğiz.
Ya koyayım bunu da ya. Ş-
Ee, iyi tamam hadi koy ya.
Tamam. Bizi izlediğiniz
Tam bir tane daha aynı videodan çekeceğiz.
Tamam. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bye bye.